Bugün gördüğünüz gibi değerli partnerim Nihat Yağcıoğlu'yla yan yanayız. Ee, birazdan yaklaşık bir yirmi beş dakika sonra Arda Güler'in ilk on bir oynayacağı Real Madrid Cadiz maçı başlayacak. Ee, şampiyonluk ihtimali var. Umarım Arda Güler başarılı olur. Bizi de iyi bir şekilde temsil eder. Heyecanlıyız. Bakalım neler yapacak Arda Güler diyerekten. Ve ilk kez bir canlı yayında yan yanayız Nihat Yağcıoğlu, değil mi abi? Nasıl bir duygu?
Günlerden hafta sonu, günlerden cumartesi, günlerden Real Madrid günü ve günlerden tabii ki de Arda Güler günü. Sevgili kardeşim Ferhat e, sağ olsun e, davetimi e, kırmadı. Geldi, dedim gel beraber Arda Güler'in maçını seyredelim. Hakeza sürpriz bir misafirimiz var. Kanalımızın çok değerli takipçilerinden ve son derece adam gibi adam. Mazlumların umudu. Ee, gerçekten kendisinin, kendisini çok sevdiğim Can Ahmet Yalçın bizlerle. O da bize eşlik edecek. Ee, arkadaşlar kendisi de şu anda yazan Can Ahmet herhalde uzaktan gördüğüm kadarıyla.
Hoş geldin Can Ahmet. <laughs> Evet, iyi yayınlar hocam demiş. Teşekkürler Can Ahmet.
Tabii aşağı yukarı e, La Liga'da hemen hemen şampiyonluğu garantileyen Real Madrid'in bugün Cadiz'de olan karşılaşması var ve geçen hafta tabii ki Arda Güler <clears throat> ilk on bir başlamıştı.
Teşekkür ederiz.
Bugün de ilk on bir başlayacak ve geçen hafta maçın adamı olan Arda Güler'in umarım bu haftada maçın adamı e, statüsünde e, iyi bir performans çıkartacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Arda Güler'den hakikaten beklentim var.
Hı hı.
Bugün mesela birkaç arkadaşımla görüştüm. Türkiye'nin birçok bölgesinde, işte Sivas'ta, Maraş'ta, e, Bodrum'da, Ege'de. Onlarla görüştüm. E, hepsi hemen hemen televizyonun başında Arda Güler'in maçını e, izlemek adına e, bir heves, bir heyecan içerisindeler.
Değil mi? Doğru.
İnşallah bizi utandırmayacak. Tabii iki bin yirmi dört Almanya Avrupa Şampiyonası'nda da e, önemli figürlerimizden bir tanesi olacak Arda Güler.
İnşallah.
E, yani buradaki o şampiyonaya kadar en azından maç eksiğini e, tamamlaması adına da bu La Liga'da geçireceği, yanılmıyorsam bir beş altı haftalık bir süreç var. Bu hem kendisi içinde hem de e, bizim Türk A milli takım içinde ve Montella'nın da özellikle e, elini güçlendirmiş olacak. İnşallah başarılı bir performans kendisinden bekliyoruz sevgili Ferhat.
İnşallah bütün futbol şansı yanında olsun. Kazasız belasız. Nihat abim dediği gibi e, kendisi de hatırlar. Adaşırı Nihat Kahveci de bu heyecanı yaşıyordu iki bin iki iki bin üçte.
Evet, evet.
Hatta Real Sociedad'da oynarken Real Madrid'de bir şampiyonluk yarışına da girmişlerdi. O zaman Zidane vardı, Los Galacticos, Baba Ronaldo oynuyordu, Fenomen Ronaldo forvetlerinde. Aynı heyecanı şu anda yaşıyoruz. Ee, bir büyük avantaj da hem Arda Güler hem de bizim için, Türk futbol açısından, milli takım açısından Real Madrid'in e, puan farkını açaraktan artık lig yarışını bayağı bir önde götürmesi. Şampiyonluk garanti gibi bir şey. Bugün bir galibiyet aldıklarında e, lig ikincisi ve üçüncüsü Barcelona Girona maçı var bu akşam.
Orada bir herhangi bir Barcelona'nın puan kaybında Real Madrid şampiyon olacak. E, geriye kalan dört maçta da Arda Güler'in daha çok ilk on bire çıkacağını görebileceğiz. Bu da bir aslına bakarsanız avantaj. E, tabii Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nde de yoluna devam etmesi. Yarı finalde Bayern Münih'le eşleştiler. İlk maç orada berabere bitmişti. Şimdi kendi sahalarına karşılaşacaklar. O yüzden bir rotasyonlu kadro çıkıyor. Tabii bugün Modric de var. Arda Güler'le beraber Camavinga orta sahada. Ee, biraz daha takım oyununu ön plana çıkartabilecekler. Daha iyi bir Arda Güler izleyeceğimizi ben düşünüyorum. Ee, bu bakıma baktığımız zaman Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi e, ve ligde de rotasyonlu biraz çıkması bizim için bir şans Türk futbol açısından. Örneğin bunu Türkiye Ligi'nde odakladığımızda Nihat Em'le yaptığımız yayında çok konuşuyorduk. Mesela Fenerbahçe, Galatasaray bir yandan lig yarışını sürdürürken hala sürdürüyorlar şampiyonluk yarışını. Tabii Galatasaray çok az bir farkla önde. U E F A'dan vesaire eleniyorlardı. U E F A'da kadro çıkartırken zorlanıyorlardı. Örneğin mesela diyelim Fenerbahçe'den örnek veriyorum. Fenerbahçe lig yarışını açsaydı Real Madrid gibi U E F A konferansında da daha fazla önem verip e, orada belki bir finale kadar çıkabilirdi. Hatırlarsanız Krunic, Miazais ikilisi çıkıyordu. Çünkü ligde de önemli bir yarış var. Galatasaray'ın Sparta Prag eşleşmesi vardı. Orada da elendi. Bir bakıma yani her zaman söylediğim gibi hem ligi hem Avrupa'da götürmek kolay değil. Ee, daha önceki başarılara baktığımız zaman Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde namağlup çıktı. Ligde de şampiyon oldu. Çünkü ligi kopartmıştı. Galatasaray'ın çeyrek finali, Fenerbahçe'nin çeyrek finalleri vesaire elini güçlendiriyorlardı. Ama lig yarışı kızıştığı zaman Avrupa'da da pek fayda olmuyor. Bir de sizlerden tabii ki her zamanki gibi yayına like bekliyoruz. Ee, ne kadar like alırsak o kadar daha fazla kişiye erişmiş oluruz değerli dostlar. Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Ben Nihat Yağcıoğlu'na şöyle bir soru sorayım. Ee, tabii Arda'nın biliyorsun şöyle bir söylentiler çıkıyordu milli takım açısından. Eğer Real Madrid süre bulamazsa milli takımda da oynaması zor deniyordu. Ee, Euro iki bin yirmi dört arifesinde gördüğümüz kadarıyla Arda ilk on bir bayağı bir çıkacak. Ancelotti de bunu sağlıyor. En azından bu da bir avantaj olmuştur değil mi? Yani milli takımda maç konusunda.
Yani tabii şimdi La Liga'da, La Liga'da e, ligin bitmesine bugünkü maçla beraber beş haftalık bir süreç var. Ve en yakın takipçisi Barcelona ile arasında yanılmıyorsam on bir puan fark var. Yani bugün zaten olası bir Barcelona mağlubiyeti ve Real Madrid'in galibiyeti olduğu takdirde zaten matematiksel olarak da Real Madrid şampiyonluğunu ilan etmiş olacak.
Evet. Evet.
Ligin geri kalan bölümünde de dört haftalık süreçte de Arda Güler'in sürekli oynayacağını ben düşünüyorum. Velev ki hiç oynamadığını düşünelim. Yani bundan önceki haftalarda da oynatmadığını düşünürsen Arda Güler gibi oyuncuların e, ben her türlü takıma bir şekilde katkı verebilecek e, potansiyelde oyuncular olduğunu düşünüyorum. Hakeza ligler bittiğinde ve Avrupa Şampiyonası için milli takımlar kamp sürecine gittiğinde ve şampiyonaya kadar tabii ki de birkaç hazırlık maçı yapacaklar.
yaparlar.
Evet.
Zaten o hazırlık kampı belki bir on on beş günlük bir süreç ama oradaki hazırlık maçlarının da zaten bir tanesinde bile oynasa Arda Güler bizim milli takıma katkı verecek. Her zaman söylediğim bir söz var. Daha orada Türk Dünya Kupası. Bir gün Türk milli takımı gerek Avrupa'da gerek gerek Avrupa'da gerek dünyada bir kupa kaldıracaksa bu kupa Arda Güler'in ellerinde e, kalkacaktır.
Hı hı.
Ve kupayı da şekil A'da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçi bu bir dünya kupası ama e, işin e, Avrupa Şampiyonası kısmındayız.
Bu ileride inşallah.
Kimler var?
Bir de şöyle bir durum var Nihat abi. Tabii e, Selo gelmiş. Yanındaki kel kim diyor. <laughs> Güzel bir espri yapmış. Kim, bu kral nerelisiniz demiş. Sivaslıyız değerli dostum. Sen nerelisin? E, Selo like attım abi. E, sana ne diyor? Milletin yaşından diyor. Anlamadık onu ama e, Galatasaraylı bir arkadaş. O da yorumlarını yapabilir Galatasaray konusunda. Diyerekten evet, Avrupa Şampiyonası da var. Sence Arda Güler milli takımda hangi pozisyonda kullanılabilir? Bugün baktığım kadarıyla sağ ön oynayabilir Real Madrid'de.
Evet, şöyle dursa görüntü kayıp, kayıp mı olur? Evet.
Yani böyle neyin başı?
Peki. Neyse kucağımızda dursun veya dur dur. Bunu alalım. Bu Selo diyor. E, Fenerbahçeliymiş Selo. Aferin Selo'cum.
Ver şöyle.
Gözüme girdin. Ben de bu arada Fenerbahçeliyim.
Ve Fenerbahçe ile eski futbolcu yani P A F takımlarda.
Sevgili sevgili kardeşim de Ferhat da Beşiktaş'ta, aynı zamanda kongre üyesi.
Evet abi.
Yani Arda Güler'in aşağı yukarı on beş dakika sonra maçı var. Onu izleyeceğiz hep beraber. Tekrar ligimize dönecek olsa, olacaksa da bugün Samsunspor Trabzonspor maçı var. Ee, gündüz maçında İstanbulspor Adana Demirspor karşısında bir sıfır öndeymiş. Yani Adana Demirspor'a artık bu maçı mutlaka kazanır. Çünkü İstanbulspor zaten küme düşmüştü.
Evet.
Tamam Selo, artık Fenerbahçe olduğunu anladık.
Abone de olursan seviniriz değerli dostum.
Kanala abone ol canımın içi. Ya tabii dün <clears throat> evet.
Peki bugün senin Arda Güler'den gidelim yine de. Hissiyatın nedir? Arda bugün gol atar mı? İçine ne doğuyor?
Ya bugün e,
Ben gol atacağını düşünüyorum. Yani içimden geçen.
mutlaka skora etki edecek bir oyun oynayacaktır Arda Güler.
Evet.
Gol bulur mu? Umarım bulur ama e, hem e, pozisyonların başlangıç aksiyonunu yapacağını veya e, gol atmasa da bile birkaç hatta asist sığdırabileceğini, olası bir free kick kazanımı durumunda da topun başına Arda'nın geçeceğini düşünüyorum.
Evet.
Bugün e, açıkçası oldukça hevesliyim. Selo demiş ki Eren elli üç falan olur. Ciddiyim, ne kadar çok e, şey var mı acaba?
Evet.
Reis YouTube emeklerim var. Yardımcı olursanız sevinirim diyor. Tüm Türkiye gönderi ve uzun kardeşine e, yoksa bu. Yani cevap yazın, cevabı iptal de Mete e, Evet.
Vallahi hiç anlamadık ya. Selo bir de çok kötü şeyler söylemeye başladım.
Selo.
Gerek yok böyle şeylere dostum. Ee, bir de şu güzel bir şey Nihat abi. Arda'nın takım arkadaşları çok seviyorlar ve çok iyi davranıyorlar. Yani onun başarılı olmasını en az kendileri kadar istiyorlar. Bir gol atıyor, asist yapıyor, şut çekiyor. Anında tepki veriyorlar. Yani bu da çok güzel bir şey. Ona da destek olmaya çalışıyorlar. O gün Candaş Tolga'nın programına çıkmıştı Arda. Orada da takım içindeki ortamın güzelliğinden bahsetmişti. İşte Rudiger'in, Alaba'nın Türkçe bildiğini, ilgi gösterdiğini. Yani aslında bizim geçen sezonki yayınlarda da hep bu muhabbeti yapıyorduk. Arda'nın bir Real Madrid'e gideceğini. Hatta hatırlarsan sözleşme çıkış maddesinden dolayı bence gideceğini, gitmesi gerektiğini falan da söylemiştik. Ee, oldu. Bakalım neler yapabilecek. Önemli bir kariyeri var. İkincisi milli takımda üstleneceği rol çok önemli. Ee, acaba on numarada mı oynayacak? Orada bir Hakan Çalhanoğlu var bildiğiniz gibi. O konuda neler söylemek istersin? Ben hatta Hakan Çalhanoğlu'nun on numarayı Arda'ya vermesini düşünüyorum değerli dostlar.
Sevgili Ferhat, biliyorsun ya Hakan Çalhanoğlu evet e, <clears throat> kendi takımında veyahut da Avrupa'da hakikaten üst üste başarılar elde ediyor. Keza bu sezonda elde edilen şampiyonlukta Hakan Çalhanoğlu'nun inanılmaz bir başarısı var. Ama milli takımlarda, milli takımlar düzeyinde kendi takımında olan o etkinliğini biz hiçbir zaman görmedik. Bunu geçmişte Tümer Metin örneğinde de sıralayabiliriz. Beşiktaş'ta oynadığı anlarda Beşiktaş takımına çok fazla bir şey vermezken ama milli takıma gittiğinde milli takıma karşı inanılmaz bir performans sergiliyordu. Arda Güler'in gençlik konusuyla alakalı da tabii ki de Arda Güler e, oynayacaktır ve oyna, oynaması gereken pozisyonu da e, forvetin arkasında da tabii ama burada e, sevgili hocamız Montella'nın da nasıl bir formasyon ve oyun anlayışıyla çıkada, çıkacağı da çok önemli. Arda Güler gibi oyuncuyu merkezde de tabii değerlendirsek daha iyi olur ama hücumun sağ kanadında özellikle geçen sezon Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un görev verdiği pozisyonlarda sağ, e, sağ açıkta da oynattığına tanık olduk. Yaşı gereği de tabii daha on sekiz yaşında. Yani orada mesela belki Modric belki babası yaşında falan var mıdır ya Modric? Mesela Arda Güler on sekiz olsa on sekize yirmi koy.
Yok canım, o kadar değil ya.
Yani Arda Güler'in babası da olsun olsun mesela muhtemelen kırklı yaşlarda falandır. otuz sekiz kırk, yani belki kırk beş yaşında falandır. Yani Modric'in de aşağı yukarı yani babası yaşında adamlarla oynuyor. Dolayısıyla bu küçük yaşta oyuncunun bir de böylesi yetenekli oyuncunun sevilmesi aslında çok normal.
Hı hı.
Normal bir şey. Zaten Arda Güler de sevimli bir tip yani. Hani eli ayağı düzgün böyle bebek gibi bir çocuk. E tabii Rudiger abisi ağırlıklı onu e, şey yapıyor, koruyup kolluyor. Rudiger de zaten çok e, müziplik yapan, çok e, İyi bir oyuncu.
Biraz sıcakkanlı.
Çok sıcakkanlı. Müslüman sanırım o da.
Müslüman tabii. Hatta o Manchester City'liklerinde biliyorsun Allahu Ekber diye de bağırmış. Taraftar futbol gelmiş. Selamünaleyküm. İyi yayınlar hocam diyor. Aleykümselam değerli dostum. Sana da kanalında başarılar dileriz. Kanalında bir anlatabilirsin bize yorum olarak. Yayın hayatında başarılar. Umarım başarılı olursun. Ya şimdi Tümer Metin dedin ama Tümer Metin yine Beşiktaş'a çok şey kattı. Yani Fenerbahçe'ye gidişi falan hiç hoş karşılanmadı. Ben de tasvip etmedim zaten. Yani gidişiyle tamam çok para kazanmış olabilir. Belki farklı düşünceleri de olabilir ama en azından e, futbolu bıraktıktan sonra Beşiktaşlı efsane futbolcu ya da Beşiktaşlı Tümer Metin, e, Beşiktaşlı sıfatını elini tersiyle gitmiş oldu. Bunu da belirtmek gerekiyor. Bir ikincisi Hakan Çalhanoğlu konusunda ben Hakan Çalhanoğlu'nun on numarada ya da sol açıkta pek katkı verdiğini düşünmüyorum. Görmedik de zaten kolay kolay. Ee, Inter'de altı numarada oynuyordu. Biraz daha merkez orta sahaya yakın oyun kurucu. Bu regista dedikleri muhabbet var ya, uzun paslarla oyun açan.
Evet.
Belki o konuda milli takımda kullanılabilir. Ee, İsmail Yüksek de sakatlandı şimdi. Çok Hakan Çalhanoğlu.
Hangi oyuncu kullanılabilir? Arda mı? Ha, Hakan Çalhanoğlu.
Yani belki yanında İsmail Yüksek konularaktan İsmail'in sakatlanması bizim açımızdan aslında çok kötü oldu baktığım zaman.
Ya, evet. Hem
Umarım bir an önce döner. İbrahim Tapkan gelmiş. Güzel abimiz. O güzel insanlar da burada. İyi yayınlar diliyor. Teşekkürler. Arda'nın maçını bekliyoruz birazdan. Ee, bir sekiz dakika sonra başlayacak. Bir de bu YouTube dikey yayınlar başladı artık bu şekilde biliyorsunuz. Onu da deneyelim dedik. Nihat Hamdi de yan yana. Belki bir stüdyo çalışmamız da var bu arada. Bunun da müjdesini verelim.
evet.
Bir stüdyo ile anlaşmak üzereyiz şu anda. Size daha iyi hizmet vermek açısından. Bundan dolayı abone olursanız bizi takip edebilirsiniz değerli dostlar. Yayına da beğeni bekliyoruz baktığımız zaman. Ee, Real Madrid ilk on birinde dediğim gibi Modric de var. Yani Arda'ya oyunda yardımcı olabilecek. Bir de Arda'ya Modric'i veliahtlısın demişler. Yani bunu çok önemli bir söz bence.
Yani
Belki bu sezon Modric ayrılırsa bir on numarayı Arda Güler'de görür müyüz seneye Real Madrid'de sırtında?
ya tabii seneye belki Arda'nın e, daha forma mücadelesi daha belki kıyasaya geçecek, daha zorlu geçecektir ama zaten Ancelotti'nin bu yönde bir açıklaması var. Önümüzdeki sezonda Arda Güler takımın bir parçası olacak yönünde.
Hı.
Modric'te kıyas konusunda evet Modric'in ünü bakımından e, veliaht olarak belki kıyaslanabilir ama oyunculuk profilleri gereği birbirinden çok farklı. İki ayrı oyuncu olarak e, nitelendirebiliriz. Mesela Modric'in yaşında, Arda'nın yaşındaki Modric ile yani kıyaslama yaptığım zaman da Arda Güler'in bana göre Modric'ten de daha yetenekli bir oyuncu olduğunu ben çok net söyleyebilirim.
Ya bir de ben Arda'yı şu konuda da belki faydalanabiliriz diye düşünüyorum.
on numara olarak yani sağa açık, sola açık, yani biraz daha full ofansif bir görev verildiği zaman altından kalkabiliyor ama yani biraz daha orta saha merkeze de çekilirse iki yönlü de oynayabiliyor. Bak mücadeleler kaçmıyor, top kapabiliyor. Rakiplerle omuz omuza çok rahat mücadeleye girip ayakta kalabiliyor. Bir de bu sezon Real Madrid'e gittikten sonra fizik gücünü çok iyi arttırdı maşallah.
Evet.
Umarım devam eder. Yani orta saha merkezde de iki yönlü olarak Arda Güler'in ben kullanabileceğini düşünüyorum. Yani fayda da alınabilir. Milli takımda da alınabilir. Baktığımız zaman. Ee, şu anda orada Real Madrid'de Camavinga var. Tchouaméni var. Tchouaméni. Kroos gibi bir dünya markası var ama Kroos da Modric herhalde sezon sonu ayrılacak. Hatta Kroos'un adı Türkiye'de de geçiyor şu anda. Bakalım. Ya burada Arda'nın işte gelecek sezon nasıl bir rol bulacağı çok önemli. Belki Bellingham önde oynar. Arkasına Arda Güler atabilirler. Kanatta da değerlendirebilirler. Yani geleceği çok parlak. Çok alternatifli pozisyonlarda oynayabilecek bir oyuncu Arda Güler. Umarım başarılı olur diyerekten.
Tabii şöyle düşündüğün zaman abi şimdi mesela bir Real Madrid takımı dünyanın en büyük takımı ya. Doğru mu?
Tabii.
Bunun, bunun üstünde takım yok.
Kültür ya. Yani bir nasıl diyeyim böyle yani bir kült.
Aha. Yani bundan ötesi yok abi. Yani dünyanın en iyi, en pahalı, en büyük futbol takımı dediğin zaman herkesin taraflı tarafsız bir numaraya yazacağı Real Madrid. Ve böyle bir takımın bugün mesela ilk on bir çıkıyor. Böyle bir takımın bir parçası olmak, yani mesela bundan önceki maçlarda hani hep sürekli yedek kaldı, oynadı, sahaya girdi, girecek hiçbir şekilde oynamadı ya.
Evet.
Ya orada bulunması bile aslında bir olay ya, biliyor musun Ferhat?
İdmanlar,
Ya idmanla çıkması, maç kadrosunda, maç kadrosunda bulunması hakikaten bir Türk e, futbolcu için bana göre mükemmel bir olay.
tesisleri mükemmel. Bir de bak herkes şunu atlıyor Nihat abi. Şimdi Arda Güler on sekiz yaşında Real Madrid transfer etti.
Evet.
İstese ya bir iki sene daha bu arkadaşı görelim. yirmi yaşında, yirmi iki yaşında da alabiliriz derlerdi. Ama yok, adamlar ne yaptı? Hemen on sekiz yaşında aldılar. Ağaç yaşken e- e- eğilir misali. Hemen eğitimine soktular. Kişisel gelişimini, psikolojik, fiziksel, dil bilgisi olarak da adamlar nakış nakış işliyorlar abi şu anda. Bak bu çok önemli.
iki bin o gün o gün
Bir geçen seneki fiziğine bak, bir de şimdiki fiziğine bakalım.
o gün bizim kanalı gezdim yayını. İşte bizim Bak Şu Futbola YouTube kanalına arkadaşlar abone olun lütfen. iki bin yirmi ikinin Kasım ayında bir Fenerbahçe maçı sonrası yayın yapmışız.
Evet. Evet.
Arda Güler'i yorumlamışım sevgili Can Ahmet. Demişim ki ya bu oyuncu muhtemelen sezon sonu ya Barcelona'ya gider ya da Real Madrid'e gider diye bir yorum katmışım. Bu yorumu katarken de çoğu insanlar benimle böyle alay eder derecesine falan gelmişti.
Evet.
Ha böyle bir yorum katmışım ki hem Barcelona'nın C E O'su, o neydi Portekizli sportif direktör?
Deco.
Deco Arda için geldi. Hakeza Real Madrid için geldi. Yani bir Türk futbolcuya şık sunuldu.
Kapış kapış.
Arda Güler Türk futbolcusuna şık sunuldu. Barcelona'yı mı tercih etmek istersin, Real Madrid'i? Bu hiçbir oyuncuya, ben bundan sonra Arda Güler dışında belki önümüzdeki otuz senede, kırk senede, yaşımız belki e, yetmez, elli senede herhangi bir futbolcuya bu şekilde bir sunum, bu şekilde bir öneri bir daha geleceğini asla düşünmüyorum.
Kolay kolay. Tabii. Bir de yani aynen şu şöyle bitirelim.
Maç da başlamak üzere. Evet.
Yani Real Madrid'de çıkış maddesinin de yazan meblağın da üstünde para verdi mesela bak. Baktığınız zaman. Yani o, o da bir değerdir mesela. Çünkü gerçekten bir transfer yarışı oldu. Evet, Nihat Yağcıoğlu'nun dediği gibi maç şu anda başlıyor değerli dostlar. İlk kez bir dikey yayın yaptık berabere. Nihat Hanım'la beraber.
İbrahim abimin, İbrahim abinin bir yorumunu okumak zorundayım. Doğuştan Fenerbahçe ve Real Madrid'liyim ama Beşiktaş'ta sempatim var. En nefret ettiğim takımları iki tane var. İsimlerini buraya yazmayayım. Siz tahmin <laughs> ediyorsunuz. Kesinlikle bir tanesi G harfiyle, bir tanesi de Trabzon'un T ile başlıyor İbrahim abi. O konuda e, ben biliyorum.
Ya öyle demeyin.
E,
Adam, adam vermemişsin. Niye sen ifşalıyorsun?
Can Ahmet'in de tespitlerinize, yorumlarınız çok başarılı.
Çok teşekkürler Can abi.
Tebrikler hocam demişler. Başta İbrahim abi ve Can Ahmet olmak üzere bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Cümleten hayırlı akşamlar.
Bir başka canlı yayında görüşmek üzere.
Arda Güler'e de sonsuz başarılar dileyerek biz maça geçiyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Evet, bu canlı yayın nasıl kapatılıyor? Önce ona bakalım. X'e başla. Tamam. Evet.